Başarıya ulaşmanın ikinci kuralı. Daima başarıya odaklan. Ben hiçbir zaman başarısız olursam ne olacağını düşünmem. Çünkü bunları düşünmeye başladığında olumsuz bir sonuca yoğunlaşırsın. Eğer konunun üzerine atlıyorsam başarılı olacağımı düşünüyorumdur. Başarısız olursam neler olacağını değil. Michael Jordan. Beyninin sana karşı değil, senin için çalışmasını istiyorsan daima olumlu düşünmelisin. Sürekli olumsuz düşünen veya olumsuz zihinsel kurgulara açık olan insanların beyinleri istenmeyen şeylere programlanır. Beyin yapısı gereği negatiften çok pozitif olanı tercih eder. Eğer çeşitli sebeplerden ötürü sıkıntıların var ve sen mutsuz isen, neden mutsuzum? Bu sıkıntılar ne kadar sürecek? Üzüntüden nasıl kurtulabilirim? Gibi sorular üretirsen, beynini sürekli olumsuz koşullara yönlendirmiş olursun. Bunun yerine kendini mutluluğa programla, kendini tamamıyla sağlıklı ve mutlu olarak gözünde canlandır. Yaptığın işlerde sürekli başarısızlığa uğruyorsan, neden hep başarısız oluyorum? Başarısızlıktan nasıl kurtulabilirim diye düşünmen yanlış olur. Bunun yerine başarılı olmak için neler yapmalıyım? Başarılı insanlar neler yapıyor gibi olumlu düşünmek daha akıllıca olacaktır. Çünkü beyin tersine konsantre olmaz. Örneğin, başarısız bir insan olmak istemiyorum ifadesi beyin için doğru bir hedef olamaz. Başarılı bir insan olmak istiyorum ifadesi ise hem doğru hem de olumlu bir hedef olur. Çünkü beynin başarısızlık gibi bir kavramı düşününce zihin iklimi negatife dönecektir. Sonuç olarak hatırlamalısın ki, sorunsuz insanlar sadece mezarlıkta bulunur. Henüz orada bulunmadığına göre çeşitli sorunlarının olması doğaldır. Tabii ki sorunlarını tanı ama onların içine gömülme. Sorunlara değil, çözümlere odakla.